Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle puf puf bir poğaça tarifi yapacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir poğaça oluyor. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten çok güzel. Hemen tarife geçelim. Öncelikle bir kaba bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı kuru maya ve bir buçuk yemek kaşığı şekeri ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Mayanın çözülmesi için on dakika bekleyeceğiz arkadaşlar burada. Şekerimizi ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Ve şimdi de bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bir adet yumurta sarısı üzerine ayrılmış kalanını içine ekliyoruz. Ve bir adet ılık suyumuzu ekliyoruz. Ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. altı su bardağı un ekleyip iyice yoğuracağız arkadaşlar. İyice yoğurduktan sonra yarım saat beklemeye alacağız, hamurumuz kabarsın.
Ve gördüğünüz gibi öncelikle tepsimizi yağlıyoruz. Tereyağı kullandım ben, siz yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hamurumuz kabarmış gördüğünüz gibi. Yağlanan tepsimize küçük bir parça hamurumuzu alıyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle bir şekil vermek istedim. Normal hamur şekli. Gördüğünüz gibi basit bir şekil verdim. Böyle sırasıyla aralıklı olarak sinimize diziyoruz. Gördüğünüz gibi ben böyle basit bir şekil verdim. Siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. <clears throat> Ve bir bıçak yardımıyla üzerine kesikler atıyoruz. Hamurumuz daha iyi pişsin. Ve görünümü de bu şekilde güzel oluyor. Gördüğünüz gibi böyle kesikler atıyoruz ve e, üzerine de susam ekleyeceğiz bolca. Önce yumurtamızı sürüyoruz.
Ve bolca susam döktükten sonra bu şekilde oluyor. Önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz ve bakın çok güzel olmuş. Ama devam ediyor tabii pişmeye. <laughs> Ve sonuç. Benim tepsim biraz görüntüsü kötü. O yüzden özür dilerim. Çünkü yumurtanın sarısıyla akını tam ayıramadığım için <laughs> böyle oldu. Kusura bakmayın lütfen. Ama e, gerçekten çok güzel oldu. Böyle daha güzel görünüyor bakın. Yumuşacık ve puf puf. Tadı da bir o kadar güzel, gerçekten tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.